Bak. Be durdursana bir. Video, bir dakika bir şey. Kaçıncı dakikada video?
on sekiz.
Nasıl gidiyor video?
Güzel.
Bence çok iyi.
Merak ediyorum.
Oğlum bu ne harbiden ya?
Macunu yedi, dans etti.
Çok kalmamış mıyız ya burada?
Çok uzadı. Sıkıldım şu an ben.
Ne oldu bu?
Yürü lan. Durduk yere adam.
Harbiden adam.
Para verip iki tane yumruk atıyor diyorsun ya. Bence bu görüntüler samimi gözükmüyor. Telefon daha samimi gözüküyor. Mikrofon olması falan bence güzel şey değil bu.
Oğlum gri madde lan.
Kanka sen orayı et. En iyi yerleri koy orada, at orayı.
Ya gitti adama yaptı ya.
Bir tane yavru alayım mı?
Bu maymun için galiba. Yok ya.
Fotoğrafını çekiyor kadın, fotoğrafını çekiyor.
Forma giyen maymun daha önce görmemiştir.
Cenga. Arkadaşımın verdiği gazla kombi yapmış. Fortnite. We don't have money. Çok iyi. Amerikan jandarma mıyız bundan? Aslan girer mi tepeden?
Yok gelmez ama rahatsız yaparsa şey olur yani.
Girebiliriz.
Amına bile bu.
Et aldık biraz, etle beslesek olur değil mi aslan?
Abi gel tamam tamam. Ya Emirhan gitme tamam abi gel inanıyoruz ya.
Kapınızı kilitli tutun, pencerenizi.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Oğlum ben neredeyim amına koyayım? Aa.
O ne lan, tavuk mu?
Tavus kuşu.
Oha. Oğlum
Her şeyi yanlış biliyorum.
Aynen. Bütün bilgi verilen bilgiler yanlış.
Saniyesinde bakıyor.
Ya artık utanıyorum böyle şeylerden ya. Kime diyor?
Bana diyor.
Ya.
Bana ne diyor adam diyor.
Bana diyor.
Allah. Kabile, kabile. Hep beraber buna.
İngilizce kaynağı
Hep beraber buna.
Ben buna buradan diyorum.
Baba
Aga bu ne amına ya? Böyle bir şey yayınlamıyorum oğlum.
Videonun en iyi yeri burası bence.
Oğlum terledim a**. Hayır tabii ki de.
Ya niye oğlum? Sonra gidiyorsun zaten, bir şey oldu yok ki.
Fatih senin dark mizahın çok...
Kanka biraz uzun olmuş video bu arada.
Taksicilerde tuş telefon var, bunlarda dokunmatik telefon var.
Oğlum burada
TikTok'tan canlı yayın açıyorlar ya.
Fındık oğlum.
Mısır a**ı ne fındığı, patlamasını bekliyorlar.
Ne oldu oğlum ya?
Oğlum çok yandı canım, şöyle vurdum.
Ben sen neden geç kaldın İbrahim?
Hocam su satıyordum ya.
Hakuna Matata.
Havada ne görüyorlarsa koşuyorlar.
Bitti. Böyle.
Biraz saçma sonu.
Ben sana bunu
Sen bu videoyu var ya otuz beş dakika yap.
Biz bunu seninle revizeleyelim.
Çok beklentim yüksekti ya Fatih ya.
O kadar mı düştü lan?
Valla benim de oğlum.
Şaka yapıyorsun.
Kaç defa güldük oğlum biz?
Ben uğraşırım bu videoda baştan sona sayarım diyenler başa sarsın bakalım kaç defa gülmüşler, bir yoruma yazsın, sizden ricamdır. Ben üşendim.
Bok gibi video olmuş. Bütün hevesimi kırdın.
Bok gibi video olmuş dedi Ebo. Doğru demiş.
Az bile demişim.
Oğlum ben onu bir düşüneyim, bir de öyle izleyelim.
Ben bu videoyu yayınlatmam ki. Emirhan da Emirhan da yayınlamaz.
O kim lan?
Follow me, follow me Luna.
Ne bu?
Gel.
Baba bak geliyor.
Ne yapıyor bu?
Kanka konuşuyor.
Yapay zeka pet.
Nasıl pet?
Hayvan.
Mesela el sallasam...
Ya boğa gibi kızıyordu ya kırmızı.
El sallasam react veriyor mu?
Veriyor.
Luna. El sallasana bir karşısına. Bak. Has. Beni tanımıyor ya, bana ne tepki verecek. Ne yapmam lazım mesela?
Sev.
Aa.
Ay diyor.
Sev. Orada dokunmatik şey var.
Has. Çok garip oğlum, garip hissettim.
Ne haber lan dal ya? İyi Luna sen. Selam ver bakayım.
Çok lavuk bir şey abi ya. Evet evet. Ne yapıyorsun lan?
Okunuyor.
Revizeleri aldım. Videoyu daha güzel bir hale getirdim. Sonra tekrar izletmeye götürdüm.
Revizeli halini <laughs> izliyorsun şu an.
Çok güzel.
Olmuş mu bu sefer? Şu an iyi.